Gerçekten en verimli olan arazimizi de imara kaptırmışız. Evet, geldik belamıza. Kraliyet vergisi. Buralara şöyle bir boşluk vermemin sebebi şu oldu. Yan taraflara okçuları yasladığımda zaten bu kapıdan girmeye çalışacaklar ve şuradan giriş yapmaya çalışacak bütün milli birlikler her türlü. Kalas yüz elli beşe düşmüş. Oğlum ormanın anasını ağlatmışız lan. Selamlar dostlar, Respawn Türkiye kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Manor Lords'ta kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle bir durum var. Önceki ManorLords videosu artık YouTube'un neyine takıldı bilmiyorum. Gösterim olmadı, bir şey olmadı. Şu anda gerçekten en az izlenen bölümler arasında. Ondan dolayı herhangi bir sizden aldığım geri dönüşlerle değil, tamamen kendi hür irademle devam etmeye karar verdim. En azından bu seride bir şekilde köşede bulunsun. Şimdi finalde ne yapmıştık? Yan taraftaki bölgemizi almıştık. Yan taraftaki bölgeye kurulmak için öncelikle bizim neye ihtiyacımız vardı? İdare yerleşimci kampı. Ha. Şimdi yerleşimci kampında şöyle bir olay var. Ne kadar para yatırırsanız o kadar güzel kaynaklarla beraber başlıyor. Ondan dolayı şöyle bir şey yapacağız öncelikle. Aşağıda çavuşlarda birazcık para biriktirmeye odaklanmamız lazım. En son orta kasaba seviyesine gelmeye çalışıyorduk. Orta kasaba için bizim yedi adet daha üçüncü seviye tımar arazisine ihtiyacımız var. Tımar arazileri için en son ne yapıyorduk? Şuralara bakıyoruz. İkinci seviye. Burayı arttırmak için ne? Kalas lazım. Burası niye birinci seviye kalmış lan? Birinci seviyeden hemen çıkartalım burayı. Yan taraftaki zaten odun işleri büyümüştü. Ondan dolayı e, kalas vesaire sıkıntı olacağını zannetmiyorum şimdilik. Hatta kömür fırınından birisini alsak mı? Para kaynağı mı? Onu hiç yapmayalım. Oduncu kulübelerinde zaten kimse yok. Şöyle birazcık zamanı ileri sardıralım. İleri sardırdıktan sonra şu hızarhanelere bir gelelim. Sizin abi on beş keresteye kadar düşme hakkınız var. Şunu bir yirmiye çıkaralım. Ne olur ne olmaz. Keresteleri bir üretmeye başlasınlar. Keresteyi çok fazla yer kullanıyor. Şurada bir yay atölyemiz vardı. Yay atölyesinde ney? Ee, yay üretme. Arbalete tekrardan dön. Bir süre molada beklesin. Sen zaten altmış kalastan sonra başlayacaksın. Bu taraflarda bir gelişmemiz var mı? Tuz rezervimiz zaten hayvan gibi ama birazcık azalmaya başladı. Kömür fırınında depo dolu. Ha, olabilir. Şu anda yirmi kil rezervi kalmış. yirmi kil rezervi de olsun. Oradaki killerle artık vedalaşalım. Ocağı kapatalım. Oradaki ailemizi de çekelim. Şu anda bu taraftan yapabileceğim herhangi bir köprü çalışması var mı? Bakayım, çünkü köprü nasıl yapıldığına dair hala bir fikrim yok. elli beş kereste, elli beş kereste de çok. Şöyle son hızla bir ilerletmemizi alalım. Zaten en son haydutlarla güzel bir şekilde baş edebilmiştik. Haydutlarla baş ettiğimiz için bir yıl falan galiba serbestte kalacağız. Bir elemanımızı balığa verdik ama şöyle bir bakalım. Balık bir geliyor, bir gidiyor. Şuradan ticaret. Şu an neyin ticaretini yapıyoruz biz? Bakalım. İhracımız mevcut. İthal ne ediyoruz? Malt ithal ediyoruz sadece. O da eğlence için artık mecburi gibi bir şey zaten. Ancak bu bölümde birazcık e, o işlere girişebiliriz. Ya çok fazla eksimiz var. Buralardan en güzel araziler neresi? Küçük bir çiftlik arazisi kurmam gerekecek çünkü sanki. Gerçekten en verimli olan arazimizi de imara kaptırmışız. Ne yapabiliriz buna karşın? Şuradaki konutumuzu yıksak. Bu arpayı biz bir şekilde ticarete dökmemiz lazım. Çünkü gerçekten satın al satın al bir yere kadar olacak. Ama oradaki yer de oldukça kısıtlı. Ne yapayım? Ben şu göletin yan tarafına bir çiftlik arazisi şimdiden kurmaya başlayayım. Biz bu işlere bir girişelim. İlk öncesinde bir çiftlik evini kuralım. O sırada zaten nüfusumuz bir şekilde artar. Nüfus içinde otuz bir binamız dolu, otuz beş inşa edilmiş halde. Birkaç aileyi daha yanımıza katabiliriz. Hem buralar olmuş. Buralara hemen sebze bahçesi, sebze bahçesi şöyle bir gelsin. Bir imalathanemiz duruyor. Şuralara birazcık daha aslında evde yapabiliriz. Konut konusunda gayet elim açık yani gördüğünüz gibi. <laughs> Şuraya üç konut inşa edersek toplamda beş ailelik bir yer e, elde edebiliyoruz aslında. Hemen hızlıca devam ettirelim. Yeni bir ailemiz daha kasabaya yerleşmeye başladı. Direkt de kasap dükkanına gitti. Kasap dükkanındaki aile çıkmış mıydı lan? Şöyle han arzına yetişemiyoruz. Han arzına yetişemediğimiz için ya bu arpa şart ya. Gerçekten verimsiz bir bölge olsak da yapacak bir şey yok yani. İnsanlar bir aya aç. Çalışılacak tarla yok. Evet, çalışılacak tarla olmadığını farkındayım. Şimdi tarlaları oluşturmaya bir başlayalım. Arpa verimliliğine gelelim. Şuralarda en azından tek eksili yerlere bir tarla oluşturmaya başlayalım. Tarla oluştururken şöyle bir olay var. Tarlaları çok büyük yapmamaya dikkat edin. Hatta mümkünse küçük parçalara ayırın. Öbür türlü e, hem bazen bitiremiyorlar. Bitiremedikleri için bazı mahsuller tarlanın içinde kalıyor. Yağmurdan dolayı çürüyor. Yani bu tarz şeyleri engellemek için en azından belirli ölçeklerde tarlalar yapın. Öbür türlü gerçekten sıkıntı yaşarsınız. Şu taraftan bir tane daha küçük kare atalım. Şu tarafı şöyle kapatalım. Yani çok fazla aile gerekecek. Ondan dolayı öbür tarafa bir girişmeyelim. Hemen şu tarafa ben tarla oluşturmaya başlayayım. Mahsul türümüz. İlk önce bir mahsul döngüsünü açalım. Çünkü bunlar bir döngü içinde olması lazım. İlk önce yüzde otuz altı aslında fena değil. Arpa olsun. İkinci yıl boşta kalsın. Üçüncü yıl tekrardan arpa eksin. Buraya geliyoruz. Gene aynı şekilde mahsul döngüsünü açıyoruz. Arpa ek. Bir yıl boş arpa ek. Buraları da aynı şekilde yapacağız ama tam tersinden. İkinci yıl arpa ekin sen. Sen de ikinci yıl. Burası yüzde kırk üçmüş lan. Burayı hemen bu yıl başlatabilir miyiz? Eylül ayındayız. Zaten yapamayız. Şurası bir Nadas'ta kalsın birinci yıl. İkinci yılda arpada kalsın. Aynı şekilde sen de arpaya gel. Tamamdır. Hepsini ikinci yıldan şu tarafta arpa için başlatıyoruz. Bir ailenin gelmesi lazım sadece artık. Şöyle bir bakalım. Fena da değil artık. Küçük de bir tarla. Ee, ondan sonra şu tarafa doğru da arpaları genişletiriz. En azından şu arpa ihracatını bir tık kısmamız lazım bizim. Yani çünkü malt gerçekten bela olmaya başladı. Bütçesel anlamda sıkıntı yaşıyoruz bildiğiniz. Hemen yeni gelecek ailemiz var mı? Bu taraftan inşaatlar devam ediyormuş. Şuradan bakalım herkes yerleşti mi ya? Şu an üç tane daha evimiz zaten inşa ediliyor. Onlar başlamamış. Neyi tamamladı dedik bu? Eski bildirim herhalde. Genel depo dolu. Ne? Kömür. Kömür satışı yapmıyor muyuz biz ya? Şu an bu arada gerçekten kömür konusunda bir sıkıntı yaşamıyoruz. Ondan dolayı ticaretine bir gelelim. Şuralardan üretim malzemesi kömür. Hemen ticaret yolunu kur. Şuradan ihraç et. yüz kömürden sonrasını satın abi ya. Gerçekten. Hatta bir tık daha kısalım. Şöyle iki kaynağımız da yüzden sonra satışa açık olsun. Ki kömürün bir tanesi beş getiriyormuş. Yakacak odun rezervini aslında kıssam mı ya? Şunun ticaretini iptal edelim, biz kömürden devam edelim bütün bu muhabbetimize. Çünkü zaten yakacak odundan üretiliyor kömür. Bundan dolayı aslında ticari açıdan da bizi biraz daha ferahlatır. Çünkü zaten yakacak odunların hepsi kömür fırınlarına gidiyor. Şöyle bir bakalım. Ekim ayındayız. Ee, ocağa doğru yeni gelen aileleri bu tarafa aktarırız. Zaten kir rezervimizde son iki. Yani iki aileyi tarlaya hemen bir başlatma yapabiliriz. Şu taraftan aslında hayvanlara dokunmadan, hayvanlar biraz sıkıntıda gibi görünüyor. Rezervleri çok kullanıyoruz. Acil bir şekilde benim üçüncü seviye binalara erişmem lazım. Hemen şunu üçüncü seviyeye yükseltelim. Tımar arazilerini seni yükseltemiyoruz. Niye yükseltemiyoruz? Han arzını sen karşılanmıyorsun. Abi hana en yakın yerler niye karşılanmıyor peki? İkinci seviyeye yükselt diyor. Sen kal. Şu taraftan yeni bir aile al sen de. Sen de yeni bir aileye yer aç. Şuralar şöyle bir neşelensin ya. Şuradan bakıyoruz. Han arzını sen nereye karşılıyorsun abi? Aşağıdaki evi karşılıyorsun. Yandaki evleri karşılıyorsun. Üst tarafları karşılayamıyorum ben abi diyor. Evet, Kasım ayındayız. üç tane ailemiz şu anda boşta var. Oğlum iki dakika kahve için hemen içeri gittim geldim. Oyun açıkta kalmış. Şubat ayına kadar gelmişiz. Allah'tan bir sıkıntı oldu mu? Hemen bildirimlere bakıyorum. Aşar ödendi. Mallar bağışlandı. Hazine kaydedildi. İyi. <laughs> Ee, ufak bir panik atak krizi geçirdim. Mallar mı çalındı? Yo şey... E, stok zarar görmüş. Ya dışarıda mal kalmış. Dışarıda mal kalmaması için büyük ambara birini daha vermem lazım benim. Şöyle arzları kapatalım. Tahıl ambarı içinde bir tane arzımız var. Onu da kapatalım. Sonra gelin şu maden ocağını artık yıkalım. Zaten burada herhangi bir şey kalmadı. Ve kış ayında olduğumuz için de bu arkadaş balıkçılık yapamıyor. Tekrardan bu arkadaşı da geri alıyoruz. Yemek konusunda sıkıntıya düşmüşüz. Ne yapacağız, ne edeceğiz? Benim buralarda yapabileceğim çok bir şey yok bu konularda. Birazcık karlar erisin. Biraz karlar eridikten sonra hemen yiyecek için bir şeyler düşünmeye başlarız. Şuradaki arkadaşlar da Ekimleri bitmedi mi hala ya? Ekimleri yapmışlar mı o bile görünmüyor ki şu an. Galiba birisi oturmuyor burada. Hane halkı aynen. Ya illa kovayım mı milleti? Yani yerleşmek için hangi evleri bekliyorsunuz? Şuradaki evlere mi yerleştiniz? Bakalım buraya yerleşen yok. Buraya yerleşen yok. Şuraya yerleşen biri varsa bağıracağım. Yani sırasıyla gidin ya. Ne olacak? Mart ayı geldi. Hemen çiftlik evine dört kişiyi verelim. Bunlar üretime başlasın. Hatta buzlar erimişken balıkçıdaki elemanı tekrardan geri veriyorum. Kalsın böyle. Yemek için ne düşünebiliriz? Ya benim şu anda arazide verimliliğim öyle had safhada değil. Ondan dolayı şöyle gernik verimliliğine bir bakalım. Yeşil olan bir yer var aslında. Ya şu tarafa birkaç tane buğday tarlası yapayım. Çünkü ya belli ki lazım olacak. Ya burada çiftliğe hiç bulaşmadan e, devam etmek istiyordum ama yapacak bir şey yok. Hem yiyecek çeşitliliğinden hem de gerçekten mevsimsel kısıtlamalardan bir tık e, ayvayı yiyeceğiz gibi görünüyor. Bundan dolayı hemen yeşil bir arazimiz varken bunu kullanmakta çekinmeyelim. Şu taraftan dokuzlu bir yer yaptık. Dokuzlu bir yeri yaptıktan sonra hemen şu taraftan bir yolumuzu çekelim. Şöyle şuradan tarla köşesine bağlanalım diyecektim de bunu yol kıvrımını ayarlamadan olmuyor. Şuradan buna bağlansın, bundan buna bağlansın. Tamam, böyle küçük bir yol yeterli olacaktır. Onun dışında zaten şu kısımları ayırmam gerekecek. Hemen geliyoruz buraya da hazır. Buğday altmış dokuz. Hemen yüzde altmış dokuz fena değil. Hemen şöyle sana da yüzde yetmiş. Sana da yüzde yetmiş. Şu tarafı nadası bırakalım. Yıl ikide ekime başlasınlar. Üçüncü satırı tekrardan bunu nasıl yapalım ya? Şimdi nadası bırakmazsak şöyle bir sıkıntı var. Ee, verimliliği bir noktadan sonra sıkıntıya düşüyor. Üçüncü yılı da üç, üçüncü satırdakilere versek böyle her yıl bir hasat şeklinde bize yeter mi? Asıl soru o. Hmm, yetmeyebilir. Ondan dolayı sıkıntı. Şöyle birazcık işçiler için ulaşım konusunda sıkıntı olacak ama yapacak bir şey yok. Bunlar lazım bize yani. En azından küçük tarlalar olarak başladık. Küçük tarlalar olarak da devam etsin. Hatta bir aile daha veriyorum şöyle. Hemen halkımıza bakalım. Herkes tarla sürmeye koşturuyor. İyi, güzel. En azından yetiştireceklerini düşünüyorum ben kendi açımdan. Yani gerçekten bu hasat döneminde güzel bir performans çıkarsa zaten önümüzdeki yıllara da şu tarafa doğru biraz daha genişletme yaparız. Şu taraflar bakalım. İyi, güzel. Ekimimizi yapan bir teyzemiz var yan tarafta. Arpalarımız ekiliyor, buğdayımız ekiliyor. Yani şu tuz madenini sadece derin madene bir şekilde çevirmem lazım benim. Acil bir şekilde. Yeni gelen ailemizi tomruk kampına mı versem acaba? Kafamda öyle bir soru belirdi. Şu tarafa bakıyorum. on yedi balık. Ya elimizdeki bütün meyve sebze ne varsa bir kullanalım. Şuralara birisi yerleşsin artık. Ben Bir süre ev inşaatına geçmeyeyim. otuz beş hanemiz dolu değil miydi bizim ya? otuz beş boştu pardon. Özür dilerim. Şöyle daha fazla bulaşmayalım. O tarafa evlerimiz bir dolsun. Herkes desin ki ya doldu yeter burası bir desin yani. Evet, geldik belamıza. Kraliyet vergisi. Şu saatten sonra her yıl şu anda yüz yetmiş üç dinar ödememiz var. Bunlar her yıl değişiyor. Oyunun gerçekten bug'a girdiği noktalardan bir tanesi. Sürekli yükseliyor, sürekli değişiyor ve borca giriyorsunuz. Yani başka bir anlamı yok. Vergi ödemediğinizde herhangi bir cezası yok. Sadece hazine kullanamaz seviyeye geliyorsunuz. Bu da güzel bir şey değil. Hazine lazım. Boşuna vergi toplamıyoruz yani. Şöyle hazır bölgesel zenginliğimize tavan yapmış durumdayken başka ticaretini yapabileceğimiz bir şey var mı? Şurada neyimiz var? Küçük ahırımızda iki tane hayvanımız var. İki tane öküzümüz var. Öküzler artık dert değil. Bana şuraya da bir tane at lazım gibi görünüyor. Hemen bağlama kazığı gene öbürünün yan tarafına yerleştiriyorum. Şu taraftan çünkü inşaat şart gibi bir şey yani artık. Öbür türlü bunlar atsız gerçekten çok uzun sürüyor. Hemen şuraya yeni bir at sipariş et. Hatta ahıra da direkt yükseltelim siparişimizi vermişken. Nisan ayındayız. Nisan ayında ekim ne durumda? Ya ben bir aileyi daha veriyorum. Şu an ekim konusunda bir gözüm tutmadı. Tarlanın büyük bir kısmı hala ekilmemiş çünkü. Tam bu kısım ekilmiş. Bu ekilmiş. Hmm, yani ikna edici bir senaryo mu? Tartışılır ama daha Nisan ayındayız. Bunların büyümesine var. Şu tarafı artık inşa edecek misiniz? Bağırayım mı yoksa? Şu update'ler de artık gelsin ya. Oyun o taş evlere o kadar yükseldim ki yani hevesliyim ancak hala bir şey çıkmadı. Bu arada çavuşluyu bu tarafa mı acaba büyütsem ya? Bu da benim bölgemin bir parçası ve öbür bölgeyle beraber bağlantısı var. Hmm. Mantıklı. Şu anda bir mantıklı geldi. Şöyle bir bakalım askeri durumumuz ne? Askeri durumu olarak mızraklımız neredeyse yok. Mızraklımız olmadığı için sıkıntıya düşeceğiz ileriki savaşlarda. Hemen gelelim. Ne yapalım? altı yüz otuzdan mızrak ticareti yapayım. Kalkanları ben zaten üretiyorum. Hatta ithalat, e, kaç tane ithalat? Bana yirmi tane ithalat bakalım. En azından öbür tarafı kapatacak mı bakalım. Şu anda yiyecek konusunda biraz sıkıntılı devam ediyoruz. Bu yiyeceği yeni tımar arazileri bizi işimizi görür diye ümit ediyorum en azından. Hemen şöyle yeni gelen aileyi de Tomruk kampına veriyorum. Ambarlarda daha fazla aile için yerimiz yok. Şu tarafa bir bakalım. Şu ambarı bir yükseltelim bu arada. Çünkü zaten bütün tahta ve kalas e, deposu burası yani. Şuralardan ağaçlarımız olgunlaştıkça ayrı bir güzel duruyor. Keşke bu taraftakiler de bir olgunlaşsa artık. Tuz rezervimiz bin sekiz yüze kadar düşmüş. Abi han arzını tamamlamadığımız yerimiz var mı bizim ya? Şöyle bir bakalım üçüncü seviyeye. Han arzı nasıl yapabiliriz? Nasıl yapabiliriz? Yemin ediyorum şeyi bile bırakabilirim şu an ya. Mızrak ihracatını. Bakalım bu yılın bir hasatını alalım da. doksan sekiz gün var diyor. doksan yedi gün, doksan sekiz gün. Tamam ya, üç ay yetişir. Şöyle ailelerden iki tanesini boşa düşürelim. Çünkü zaten ekim yaptıktan sonra bunlar bekleyecek yani. Başka bir Çareleri yok. Ondan dolayı e, bu işin çiftlik muhabbeti biraz daha böyle uzun sürüyor. Çünkü gerçekten bir belirli başlı aileleri sürekli al geri ver, al geri ver yapmak durumunda kalıyorsunuz. Buraya yerleşmeye başlayan bir hanemiz var. Hemen tarla ekimine başlamış. Seviyorum ya sizi. Gerçekten. Bakalım başka bir iş vermemişizdir zaten diye ümit ediyorum. Yani şu taraftaki tarlamız bayağıdır bizi kurtarıyor yani. Bir tane daha işleri biraz daha yoluna sokacaktır. Hatta şu tarafa bir hane halkı mı atasak? Şöyle yalandan kafamda bir fikir olarak geldim şöyle yaptım. Hane halkı da dedim ki iki olsun. Ya bir olunca bu kadar büyük araziyi niye ev atıyor da arka bahçe atamıyor ya? Çok enteresan bir şey. Ya şöyle iki tane tarla aslında fena olmaz. Neyse önce bir bütün yerlerimiz bir dolsun. Ondan sonra aile aile diye ağlıyoruz yani. Bu arada kalas konusunda artık herhangi bir sıkıntımız yok. Tekrardan yay dükkanını açıyorum ben. Ben kalası ne için istiyordum? Bu arada köşkün kale planlayıcısı hemen duvar konusunda bir sıkıntı yaşayacağımızı zannetmiyorum. İnşaat maliyeti kalas. Hemen şöyle bir alan yapalım. Niye bu kadar yakın diye mi yaptırmıyor? Şurayı bir kapatalım. Kalasımız iki yüz doksan tane var. Şu an yapıyor olması lazım. Şöyle tekrardan bir deneyeyim. Boşluğa yapıyor mu? Tam bu tarafa yapıyorsun. Ee, öbür tarafta ilgili bir sıkıntı var sanırım. O zaman şöyle köşkümüzü de kapsayacak şekilde şöyle bir yer oluşturalım. Güzel altmış iki kalasa aslında fena değil. Ama şöyle bir durum var. Şunu bir oluştur. Dış kuleler. Şu dış kuleyi al. Şöylesine çevirsek. Ya dış kuleye zaten birisini çıkaramıyoruz. Ondan dolayı sıkıntılı bir şey zaten. Gerçekten yani savunma yeri inşa ediyorsunuz kendinizce. Ama kontrol neredeyse sizde değil. Çok uyuz edici bir şey maalesef. Hatta hatta şunları bir kaldıralım. Dış kuleyi şöyle inşa edebilir miyiz? Bir tanesi şöyle, bir tanesi de böyle. Garnizon kulesini de şöylesine yerleştiriyorum abi. Sonrasından planlayıcıyı açarız. Garnizon kulesi için de bana kereste lazımmış. Hemen iptal ediyoruz onu. Kalası neyde yedi? Kalasın yetmiyor diyor. Şöyle bir <laughs> oluşturmaya başlayalım ondan sonrasına. Kapı inşa malzemesi olarak kalas kullanırım ben diyor. E böyle yapınca yirmi dörde yirmi dört oluyor. Uygula bakalım. Şu süreçte vergi alamayacağız. Tek sıkıntı o. Ondan dolayı en yüksek önceliği aldım. altı tane de aile var. Bir zahmet yapın yani. Boşta bir dünya adamsınız. Bunların olmasa daha ne kadar var? Erken hasada gerek yok. Tarlayı yakmaya da gerek yok Nadas için. Şöyle gelsin bakalım. Cidden altı tane boşta aile. Güzel, millet öküzleri alıp geliyor. Malzemeleri yığmaya başladılar herhalde. Ümit ediyorum o yönde. Yoksa basacağım azarı. Şu an kereste konusunda bildiğiniz sıkıntı yaşanıyor. Bu tarafa kaç tane kereste gelecek? altmış iki kereste gelecek. Abi sizin kerestenizi şöyle elliye çıkaralım. elli de bir kalsın. Ormancı kulübesi kalsın. Ailelerden bir tanesini daha hatta tomruk kampına veriyorum. O taraftan biçe biçe gelsin yani. Şöyle bakalım. Yani köşk gerçekten bu şekilde savunmaya çok daha elverişli olacaktır. Ondan dolayı biraz daha ümitliyim açıkçası. Hadi bakalım çavuşlular.
Buraya aşağı çavuşlular, yukarısında yukarı çavuşlular şeklinde yapsam aslında bu şekilde biraz da ironik, biraz da güzel bir şekilde kapatırız bu mevzuyu. Hadi yirmi yedi gün. Ağustos ayındayız ya, yetişir her türlü. Şöyle bakalım. Buğdaylarımız güzel gelişiyor. Arpaya bakalım. Arpa ile buğday zaten birbirine çok o kadar benziyor ki gram ayırt edemem. Bütün kalasları taşımışlar. Şu an kereste taşımakta sıkıntı yaşanıyor. E tabi doğal olarak <laughs> keresteyi kapan götürüyor buradan. Şöyle oduncu kulübeleri aslında yakacak konusunda birazcık had safhaya çıkmışız. Bunları bir yerde kıssam mı ben? Ama otomatiğe de bağladık bir şekilde yani. Ne yapalım? Şu küçük ahıra bir at daha mı sipariş versem? Şöyle gelsin, bir atımız daha olsun. Atanan hayvanlar bir kişi daha geldiği gibi hemen atın çalıştırmaya başlayalım. Han arzı durumu ne? Üst taraf memnun. Üst taraf memnun. Hemen şöyle üçüncü seviyeye yükseltelim seni de. Yani şöyle bir bakalım. Başka neresi memnun? Yeşilde olanları zaten geliştirdik buraları. Hepsine yetemiyorum ben abi diyor. Hasat vakti geldi mi? Hasat vakti gelmiş. Hemen aileleri şu tarafa bir yönlendirelim. Hemen bütün her şeyi bir toparlasınlar. Bakalım tahmini arpa hasadımız kırk üç. Hemen şurayı bir tane ben ambar yapayım bu arada. Gelelim tahıl ambarı. Çünkü gerçekten sıkıntı yaşanacak belli yani. Şuradan tarıma da yel değirmeni. Yel değirmeni nereye koysak verimli oluyor. yüzde doksan üç verimliliği fena değil. Fırını ben yan tarafa yaparım. O kalsın. Koyun çiftliği, mera, onlara bulaşmayacağız zaten şimdilik. Şöyle şurayı artık inşa etseniz mi abi ya? dört tane kereste lazım. dört keresteyi de taşırsınız artık diye düşünüyorum. Şu anda vergiler konusunda uçmuşuz. Bir sonraki bölümde üst tarafa güzel bir giriş yapacağız yani. Şu taraftan tarlayı aslında bir tık daha genişletebilir miyim? Hemen ketenimiz var mı? Hmm, tek eksili ketenimiz var. Ketenle terziyi yapabiliriz. Terziyle dolgu zırh yaparız. Şura bir kalsın. Arpa. Ya keşke çavdara bir girişseydik ama buranın öncelikleri çok daha fazla. Kraliyet vergisi gene arttı. Allah seni bildiği gibi yapsın yani. Şu köşkü acil inşa edin lan. Tekrardan vergi toplamaya ihtiyacımız var. Gerçekten bak sıkıntı yani. beş tane boşta ailesiniz yani yaparsanız. Buralara şöyle bir boşluk vermemin sebebi şu oldu. Yan taraflara okçuları yasladığımda zaten bu kapıdan girmeye çalışacaklar ve okçuların şöyle bir olayı var. Duvar tanımıyorlar. Duvarın üzerinden, altından vesaire nasıl atıyorlar hiçbir fikrim yok ama duvar dinlemeden ok atabiliyorlar. Bundan dolayı şu tarafa mı girsem ya bir sonrakinde? Yani buranın savunmasını zaten muntazam bir seviyeye getirdik denebilir. Tek derdim han yani şu an. Öbür türlü gerçekten girişmeyecektim bildiğiniz. Bitir bitir bitir. Hadi az kaldı. Yüzde kaçta kaldın oğlum? Yüzde doksan dokuzda mı kaldın? Gözüm kaldı yemin ediyorum hadi. Zaten planlayıcıdan bu arada tekrardan planlamayı yapabiliyorsunuz. Evet, arazimiz oluştu. Hemen şöyle. Yani şuradan giriş yapmaya çalışacak bütün milli birlikler her türlü. Şu taraflardan geçemiyorlar ama dediğim gibi okçuların oku geçiyor. Bundan dolayı yani buraya gelene kadar yanlardan en azından Bildiğiniz taranacaklar. Bundan dolayı savunma konusunda aslında büyük bir artımız oldu. Çünkü iki tane okçu birliğini neredeyse kullanamıyorduk yani. Kalas yüz elli beşe düşmüş. Oğlum ormanın anasını ağlatmışız lan. Şu ormancı kulübelerini artık aktif etmeye başlayalım. İki kişi şöyle bir çalışsın. Yani bir tık üzülmedim desem yalan olur. Bir kişiyi de şuradan pazara verelim. Şuradan pazarın durumu ne? Tahıl ambarı konusunda arz ihtiyacı var. Yetişemediğimiz arz yok ama gibi görünüyor şimdilik. Yani bu taraflara da inşaata başlarlar bir ara. Zaten adamlar, oğlum mahsul büyümesi niye şimdiden yaptınız lan? Enteresan. Yani mahsulü şimdiden ektiniz lan, ne olacak önümüzdeki yıla? Kasım ayındayız yani bir, bir iki ay sonra kar yağmaya başlayacak. Çiftlikteki fazla elemanları bir alalım. Şöyle gelin bir balıkçılık yapın. Şurayı bir sömürelim birazcık. Lazım olacak gibi görünüyor. Mükemmel. Öbür tarlamızda da birileri yerleşmiş. Şu an otuz sekizde otuz sekiz her yer dolu. Yani bir ev inşa ettiğimizde artık oraya gelecekler. Mecburi. <laughs> Şu tarafa bir meyve bahçesi daha aslında çok iyi gider. Ondan dolayı hemen konut inşasına bir başlayalım. Şöyle bir alana, tek bir alan olunca çok verimsiz oluyor. üç alan böyle de olmaz ki ya. Şöyle yaparsak bu taraftan oluşturursak sanki daha sağlıklı olur gibi geliyor. Şuradan bir evlik boşluk bırakalım. Hatta şöyle daha biraz daha bir evlik bir boşluk bırakalım. Şuraya bir elma bahçesi yaparız. Şuraya da bahçe güzel yapılıyor da buradan benim her türlü yol geçirmem lazım gibi görünüyor. Şuradan yan taraftan ince ince çıkmaz sokak yapalım. Çıkmaz sokağımızı yaptıktan sonra tımar arazisini hemen şöylesine bir oluşturalım. Şuraya ne kadar kısabiliyoruz bakalım. Ya cidden şuraya komple ev yapıp şu kadarcık arka bahçe oluşturması, yani yapay zeka ne istiyor? Şöyle yapsak şuradan iki ev daha mantıklı gibi geliyor bana. En son şurası, ha şöyle bir şey istiyorum ben ya. En azından şuraya iki tane meyve bahçesi, iki tane de tarla aslında olabilir mi? Ya da tarlaya hiç girmem, direkt meyve bahçesi yaparım hepsini. İyi, şu anda aslında burası kendi kendine çeviriyor. Şu anlık sadece bunun devamlılığını sağlamak için. Aa, ben imalathaneyi unuttum. Şöyle bir durum var. Maltı artık e, ihracatını durdurmak için arpayı işlememiz lazım. Onun için de maltahane lazım. Hemen şöyle şuraya bir maltahaneyi kuralım. Hem birhanenin karşısına. Yeni bir aile yerleşmeye başladı. Aralık ayına geldik. Niye hala kar görünmüyor lan? <laughs> Şom ağzıma hemen geldi. Neyse, buraya inşaata dursun. Önümüzdeki bölümde hem üst taraflara yerleşirim hem de buranın artık eğlence sektörüne bir çeki düzen veririm. Şimdilik izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.